Like atıp abone olduysan başlayalım. Oğlum gel. Ha baba baba. Baba geldim, ne oldu? Oğlum biz çok yaşlandık artık. Baksana annenin bile sakalı çıktı. Lan benden sakal çıkabiliyor. Bilmiyorum ki vallahi senin. Neyse boş ver. Oğlum biz ölmeden önce e, sandıkta bir şey saklıyorduk. Ah annen gitti. Hayır anne. Baba bir çekil. Oğlum bak ben de kendimi atarsam. Hadi. Hadi. Hadi yaşa anne. Ölmüş. Neyse bunu atalım. O sandığa ee, sandığa o sandığı o sandığı evet baba o sandığı o sandığı la baba baba o sandığı dedi gitti. O sandığı baba vallahi daha kötüsü olacak, söyle şuna. <laughs> Söyle. Ya yaşa yaşa. Ölmüş bunlar. Of. Ne yapacağım ben ya? Ve Melon arkadaşının yanına gelir. Of of. Ne oldu kanka? Bir saniye, sen Apple'dın. Niye Melon oldun? Bilmiyorum ki kanka. Senin annen baban ölmüş. Başın sağ olsun. Sen de gör ya. Üf. Bir an o sandı o sandı o sandı dediler. Sonra gittiler. Benim ayağım kırılmış. Olsun. Yaparsın böyle. Ben bir kere kafam be, beynimi or ben bir kere düşe düşmüştüm. Ondan sonra beynim ikiye ayrılmış. Ne? Beynim ikiye ayrılmış. Ha, bana bir şeyler oluyor. Lan kanka şaka yaptım şaka. Şakası la. Gerçekten sen şaka mı dedin? Evet. Üf, kanka ya. Aslında benim kalbim ikiye bölünmüştü. Ya şaka yapma. Yemin ederim. Böyle bir şeyler oluyor. Lan bu sefer de şaka. Adam kafası. Aa! Bir saniye. Benim babam aslında e, otuz beş yaşındaydı. Annem otuz dört yaşındaydı. Acaba bunlar kim? Bayağıdır ben ee, on yaşında kaybolmuşum. Şimdi yirmi beş yaşındayım. Onlar bu zaman kadar gelmediler. Dün gittiler. Allah Allah, ne oldu, ne oldu ki? Hı hı.
Hmm. Senin annen baban öldü mü? Bir corn ve pumpkin. Ee, elinde bıçak var. Evet. Onlar aslında o kadar yıl ben tuttum. Ne? Oo, tuş, aa, aa, lan. Aa, lan. Aa, kafam. Lan seni de götüreceğim. Git lan. Başımdan. Hayır başı sokma. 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 Yalvarırım yalvarırım. Aa, polis. Polis. F B I. Aa, şimdi seni de daha da bıçaklayacağım. Aa, ayağım olmaz. Hey hey hey. Dur orada dur orada dur orada. Sakın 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 ona zarar vereyim deme. Sakın. Sakın ona zarar verme bir daha. Yoksa sıkarım. Hmm, tamam. Çığımı atıyorum. At. Aa, aa. Lapa diye vurdun. Oo, elimi sapladı. Oo. Ana cebinden Regin'in Regin'in iğnesi düştü. Alayım şunu. Lan bulamaz bir yanlışlıkla. <laughs> O bıçağı geri alacağım. Lan dur orada. Aa. Aa, gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya ben ne yaptım ya? Ne kadar malım ya. Aa. Oo, sokma şurama. Şurama sokma lan. Ah. Ah. Ölüm vakti. Beni vuruyor. Yeter. Sana basmayacağım valla. E, bir saniye, benim recanım değil mi o? Evet. Ee, hayatımı kurtardın ama bana sıktın. Aa. O yüzden bay bay. Hadi görüşürüz. Ha, kaktüsten de intikamımı aldığıma göre bu video burada biter. Like atıp abone ol.